Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci dönem ikinci yazılı provasını yapacağız bu videoda. Hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen başlayalım. Arkadaşlar karşımızda bir şiir parçası var, dizeler var. Bu dizelerde Sakarya Türküsü'nden Necip Fazıl Kısakürek'e ait olan bu dizelerle ilgili olarak şöyle denilmiş. Sakarya Türküsü adlı şiirde dış dünyadaki gerçekliği açıkça dile getiren altı çizili dizeleri ve bu dizelerdeki gerçeğe uygun iletileri yazınız demişiz arkadaşlar. Şimdi buraya öncelikle şiirimize bakalım. İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Şimdi bu dizede bir yanda akan benim ifadesi tabii ki gerçekliğin nedir? Dışına çıkmaktadır arkadaşlar. Kişi akmaz. Burada tabii ki bir e, benzetme, gizli bir benzetme söz konusu. Ama esas burada akan, gerçeğe yatkın olan Sakarya'nın akışı arkadaşlar. Dolayısıyla Sakarya Nehri'nin akması gerçek iletimizdir diyebiliriz. İkinci kısma bakalım. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Şimdi burada her şey akar dedi. İşte su vesaire sıralıyor ama işte tarih akar mı, yıldız akar mı, insan ya da fikir akar mı? Esas o akacak olan şey, yani gerçeğe uygun olan suyun akışı, suyun akması arkadaşlar. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Evet, cevabımız bu kadar arkadaşlar sadece. Biliyorsunuz yeni öğretim programında dokuzuncu sınıflarda özellikle etkinlikler ön planda, uygulamalar ön planda, anlam özellikle bilgisi ön planda arkadaşlar. Bu yüzden bu tarz sorularla daha çok karşılaşacaksınız. Bundan sonraki süreçte de böyle olacak. onuncu sınıfta, on birinci sınıfta. Çünkü şu an dokuzuncu sınıfta olanlar bambaşka bir öğretim programının içerisinde yer almaya ve eğitim görmeye başladılar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi yukarıdaki hikayede yer alan anlatım biçimini belirleyiniz denilmiş. Biliyorsunuz arkadaşlar anlatım biçimleri dört şekilde temel anlamda karşımıza çıkıyor. Nedir bunlar? Öyküleme, betimleme, açıklama ve tartışma anlatım biçimleri. Bu açıdan bakacağız. Şimdi açıklamada bilgi verir. Öykülemede daha çok olay aktarır ve ben onu genellikle film şeridine benzetirim. Hareketli bir görüntü bize sunar. Bir film sahnesi sunar adeta. Bunun dışında betimlemede görüntü sunduğunu söyleyebiliriz. Kelimelerle resim yapma sanatı olarak genellikle tanımlanır, ifade edilir. Tartışmada da en az iki fikir ortaya atılır ve bu iki fikrin biri tabii ki yazar tarafından kanıtlanmaya çalışılır bir nevi ya da en azından benim görüşüm böyle, ben diğer görüşe karşıyım şeklinde bir yaklaşım ortaya çıkar.
Bakalım parçamıza. Kulübenin ardında iki katlı yaşlı bir bina vardı. Bir bırakı-, bırakılmışlık duygusu taşır. Lodos'un eskittiği yüzünde camlarda yağmur izi. Dikkat edin ne yaptı? Yağmur izinden bahsetti. İki katlı oluşundan, yaşlı oluşundan bahsetti. Bize görüntü sunmaya başladı. Gençliğine doyamamıştır. Alt katında kimi işlemez dükkanlar. Dikkat edin niteliğini veriyor. Üst katında, üst ifadesine dikkat, yine küçük bir sahil lokantası. Sanki dekorunu ve yemeklerini yıllardır hiç değiştirmemiş bir sahil lokantası. Arkadaşlar özellikle yuvarlak içerisine aldığım kısımlar nitelik belirten ifadeler. Dolayısıyla burada nitelik yani görüntü verme çabası ön planda, bize sunma, manzara sunma çabası ön planda. Diyebiliriz ki buradaki anlatım biçimimiz betimlemedir. Yukarıdaki paragrafta altı çizili sözcükleri büyük ünlü uyumuna göre inceleyiniz. Şimdi büyük ünlü uyumu dediğimiz arkadaşlar diğer ifadeyle kalınlık incelik uyumu. Yani e, A, I, O, U'dan sonra yine A, I, O ve U gelmeli. Ya da ince ünlüyle başlıyorsa eğer, yani E, I, Ö, Ü'den biriyle başlıyorsa yine bunlardan biriyle devam etmeli. İnce ünlülerden biriyle devam etmeli arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi kulübenin derken dikkat ederseniz U burada kalın ünlümüz. Ü ince ünlümüz. E ince ünlümüz. İ ince ünlümüz. Fakat dikkat ederseniz uyum bozuldu. K, I şeklinde gitti. Yani burada K ile yani kalınla başladıysa kalınla devam etmeliydi. E, ince ile başladıysa ince ile devam etmeliydi. Bu nedenle burada kısaltma olarak yazacağım. Büyük ünlü uyumuna uymaz şeklinde belirtiyorum. Kulübenin kelimesi. Gençliğine sözcüğüne baktığımızda E ince, İ ince, İ ince, E ince. Dikkat edin ince ince şeklinde gitti. Yani büyük ünlü uyumuna uyar diyeceğiz arkadaşlar burada. Tamam. Bu şekilde rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Ses bilgisiyle ilgili karşınıza sorular gelebilir. Bunların yine basit düzeyde olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü yeni öğretim programında çok fazla zorlayıcı, bilgi temelli sorular karşınıza çıkmıyor arkadaşlar. Bundan sonraki süreç daha farklı. Bilginin hatta verilmesi, o bilginin sizler tarafından uygulanmasının beklenmesi tarzında daha çok ilerliyor bizim öğretim programımız. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi iki tane metin verilmiş. Bu parçaların aşağıdaki boşluğa türünü yazıp farklarından iki tanesini belirtiniz, yazınız denilmiş. Şimdi buradaki metinlerimize bakacağız, parçalarımıza bakacağız. Onların türünü belirleyeceğiz öncelikle. Hemen bakıyoruz. Birinci metindeyiz. Fazıl Paşa yokuşunda akşam olurdu. Şimdi ifadeye dikkat edin. Akşam olurdu.
Akşamdı demiyor, akşam olurdu diyor. Fazlı Paşa akşamla siner, çekilirken garip, ince bir ses, bu sessizliği yırtar gibi çınlatırdı. Şimdi dikkat edin, yırtar gibi benzetme yaptı. Çınlatma ifadesini kullandı. Ee, burada birkaç çekilirken garip ifadesine dikkat edelim. Sinmesi ifadesine dikkat edelim. Kabak çekirdeği taze taze yenir gibi bir diyalog parçasının ilk adımı. Karanlık sessiz evlerden çocuklar evvela sönük, sonra telaşlı birbiri arkasından haykırırdı. İfadelere dikkat edelim lütfen. Kabak çekirdekçi, kabak çekirdekçi. Evet, şimdi arkadaşlar burada bize e, evet hayattan bir manzara sunuyor. Fakat ifade ederken estetik kaygılar güderek bunu sunuyor. Yani kurgusal bir anlatıma yöneliyor. Dolayısıyla bunun bir öykü ya da roman parçası olduğunu söyleyebiliriz. Birinci metin için öykü ya da dediğim gibi biz bunun tamamını bilmediğimiz için ya da roman parçası olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci metnimize bakalım. Yukarıdaki parçaların yine aynı şekilde aynı mantık içerisinde burada türünü belirleyeceğiz arkadaşlar. Önce okulumu bitirip ardından ilk öğrenimimi gördüğüm, bu arada farkındasınız gördüğüm, öğrenimim ifadesi birinci kişili anlatım söz konusu. Hacızade Payam Öğrenim Okulu'na yakın bir yerde müstakil bir dairede ev kiralayacaktı babam. Lisenin hevessiz geçen yıllarının aksine bu mahalleye çok yakın bir yerde konuşlanan Marmara Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi kampüsünde bir hukuk öğrencisi olmak vardı hayalimde. Bu bana bir hayalden öteye geçemeyeceği sezisi yaratmıştı. Zira her ne kadar çok istesem de bir yandan da bunun önüne geçecek engellerin çıkacağını hep seziyordum. Nitekim öyle de olmuştu. Şimdi arkadaşlar burada daha gerçekçi bir anlatım var. Dikkat ederseniz okula kadar sunuyor bize, işte bölüme kadar sunuyor. Gerçek bir yaşam kesiti sunduğu izlenimi bırakıyor. Bu yüzden bunun bir anı, yani hatıradan alıntılandığı, alıntılanmış bir parça olduğu izlenimini bıraktığını söyleyebiliriz. Şimdi burada e, öncelikle metin türlerini belirtmiş olduk. Burada öykü ya da roman, bunlardan birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Öykü diyelim biz e, o şekilde. Diğeri de olabilir dediğim gibi. Herhangi bir sakıncası olacağını zannetmiyorum hocalarımız açısından. İkisini de kabul edeceklerdir. Dediğim gibi öykü ve romanı ayıran zaten temel anlamda e, bütüne bakabilmektir. Bütüne de bakamadığımız için bu parçadan her ikisini de söyleyebilirsiniz. Şimdi farklar açısından iki tane de fark istenmiş bizden. Bu farklar açısından baktığımızda birincisi öykü yaşanmış ya da yaşanabilecek olan olayların aktarımı e, diyebiliriz. Yani bunların aktarımı. Yaşanmış ya da yaşan, yaşanabilecek olayların aktarımı. Fakat anıda kesinlikle yaşanmış olması gerekiyor. Yani temel anlamda bunu söyleyebiliriz. Öykü için şöyle ifade edelim. Öykü yaşanmış, çok basit bir şekilde buraya yazacağım ben tabii ki. Yaşanmış, yaşanabilir ifadesini kullanacağım. Ama anı için arkadaşlar neyi kullanacağım? Kesinlikle yaşanmış olması gerektiğini kullanacağım, ifade edeceğim. Bu şekilde söyleyebiliriz. İkinci farkımıza gelirsek, bu birinci farkımızdı. İkinci farkımız, şimdi öyküde, öykü için bunu tabii ki söyleyeceğiz. Şöyle yapalım, öykü diyelim yine biz. Öyküde arkadaşlar birinci kişi de kullanılabilir. Birinci veya diyelim üçüncü kişili anlatım kullanılabilir. Hatta bazı e, tarzlarda e, veya akımlarda, anlayışlarda ikinci kişili anlatımın da e, kullanıldığını biliyoruz arkadaşlar. Anı türünde ise ikinci metin için söylüyorum tabii ki bunu da. İkinci metinde ise arkadaşlar kişi kendi yaşamını anlattığı için ne olması gerekiyor? Birinci kişili bir anlatım olması gerekiyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir fark olarak bunu sunabiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıda verilen metinleri vatan sevgisi, bağımsızlık ve özgürlük temaları bağlamında karşılaştırınız. Hemen bakalım birinci metnimize. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsan da alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. İkinci metindeyiz arkadaşlar. Şehitler diyarında parlayan nurdur vatan. Vardık mı üzerine demirden dağ yıkılır. Yüzünde ay ışığı yine mağrurdur vatan. Tarih tebessüm eder, bu vahşi çığ çağ yıkılır. Bayrağı kanımızla yıkanmış surdur vatan. Şimdi burada birinci, her iki metinde de vatan kavramının ön planda tutulduğu, vatan vurgusunun yapıldığı ve vatanın yüceltildiği, şehitlik mertebesinden bahsedildiği, bununla beraber bu şehit kavramıyla beraber tabii ki özellikle şehit kavramıyla beraber dini unsurlara yönelindiği, bu da vatan kavramıyla da milliyetçi bir tutum, milliyetçi bir tutum sergilendiği söylenebilir arkadaşlar. Ee, bu birçok yerde, birçok noktada bu vatan kelimesi zaten geçiyordu. Kısacası her ikisinde de vatan sevgisinin vurgulandığını, vatan sevgisi uğruna, vatan uğruna insanların bu vatan e, üzerinde, bu topraklar üzerinde yaşayanların rahatlıkla can verebileceği vurgusu yapılmaktadır arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Özellikle özgürlük adına e, milli mücadele e, yapılabileceğinin vurgusu yapılmaktadır arkadaşlar. Ve bununla ilgili herhangi bir gocunma ya da zora gitme olmadığını, bunu, bunu tebessümle yapacaklarını e, ve fedakarca hiç düşünmeksizin yapacaklarını belirtiyorlar arkadaşlar.
Şimdi bir diğer sorumuzdayız arkadaşlar. Yine dikkat ederseniz her soru metin üzerine, metin odaklı. Şimdi burada Forsa ve Nihayet Beklediğim Büyük Gün adlı metinlerden alınmış kısa parçalar var. Hemen bakalım. Oğlu Forsa'dan alınmış. Oğlu vurulursun vatana hasret gidersin diye onu gemide bırakmak istedi. Karamemiş o vakit birdenbire gençleşmiş bir kaplan gibi doğruldu. Duramıyordu. Kalkan kılıç istedi. Sonra gemide sallanan sancağı göstererek şehit olursam bunu üzerime örtün. Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir dedi. Hemen ikinci parçamıza bakalım. Yurdun birçok yerleri düşmandan temizlendikten sonra dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide de Türk süvarisi şanlı başkumandanının gösterdiği hedefe varmış, güzel İzmir'i kurtarmıştı. Ona kavuşmadan evvel yazdığım bir şiirde böyle diyordum. Hülyalı bakışlarda bütün İzmir'i sezdik. Yazlarda ve kışlarda bütün İzmir'i sezdik. Evet, şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada net bir tarif verilmiş. Gerçek olduğu yine şiirinden alıntı yapıldığı da düşünüldüğünde gerçek olduğunu düşündüğümüz bir kahramanımız tarafından anlatılıyor bu yaşanmışlıklar. Şimdi yazarın tutumu, metni yazma amacı. Ben bu açıdan her iki metinde de aynı şeyi görüyorum aslında. Evet, Forsa yazarı şunu yapmış. Kurgusal bir yaklaşım içerisinde kurgusal bir metin türü tercih ederek milliyetçilik duygularını anlatmış, vatan sevgisini, millet aşkını ifade etmiş. Nihayet beklediğimiz büyük gün, beklediğim büyük gün isimli eserde ise arkadaşlar, bu e, eserde ise bu bize verilen parçada gerçekçi bir yaklaşım var. Olayların gerçekçi, net bir aktarımı söz konusu ve tabii ki yine nedir? Vatan sevgisi söz konusudur. İzmir'in kurtuluşuyla alakalı özellikle başkumandanın gösterdiği hedefe duyulan saygı, sevgi, bağlılık üzerine odaklı bir metin arkadaşlar. Dolayısıyla yine burada millet aşkı, vatan sevgisi ön planda diyebiliriz. Dil ve anlatım özellikleri için de yine benzer bir tutum içerisine girebiliriz arkadaşlar. Forsa'da biraz daha estetik bir anlatım olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bununla beraber sade bir ve anlaşılır bir dil kullanıldığını yine söylemek mümkün. Nihayet Beklediğim Büyük Gün isimli e, eserde de arkadaşlar, e, bu parçada da daha doğrusu yine e, sade bir anlatım, e, anlaşılır, açık bir anlatım e, tercih edilmiştir. Çünkü her iki metinde de arkadaşlar halk amaç, e, burada halka ulaşabilmektir amaç. E, en önemli mesele budur. Bu yüzden bu, özellikle bunu hedefleyen yazarlar biliyorsunuz sade dili tercih etmişlerdir.
Evet, yukarıdaki Memleket İsterim şiirine hakim olan duyguyu yazınız demişiz. Bakalım şiirimize hakim olan duygumuzu da tespit edelim. Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Şimdi arkadaşlar burada bir, öncelikle şunu söyleyelim, bir istek var, bir arzu var. Ne arzusu var? Memleket. Bize bir memleket çiziyor. Nasıl bir memleket çiziyor? Bunun, bunun için veya ne diyebiliriz? Ütopya örneği olduğunu söyleyebiliriz adeta. Tabii ütopya derken böyle ulaşılamayacak çok e, zorlu bir şeyden, bir görüntüden, e, bir yaratımdan bahsetmiyoruz aslında. İstediği makul şeyler aslında, eşitlik istiyor e, temel anlamda. Sen ben farkı olsun istemiyor. Birlik beraberlik olsun istiyor gibi gibi. Bu şekilde bunlar söylenebilir arkadaşlar. E, dolayısıyla şairin böyle bir arzu içerisinde olduğunu, memleket arzusu iç, e, içerisinde olduğu, hayali içerisinde olduğu söylenebilir. Ütopik bir memleket mantığı içerisinde. Bununla beraber umut dolu olduğunu söyleyebiliriz. Temel anlamda duygulardan birisinin de yine aynı şekilde umut olduğu söylenebilir. Burada şairimiz umutludur memlekete dair. Umutlarını yitirmemiştir. Bir şeylerin değişebileceğine inanmaktadır. Güzel günlerin yakın olduğunu düşünmektedir. Dolayısıyla umut da hakim olan duygularımızdan birisi olarak ifade edilebilir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da tamamladık. Yazılı provamızı da böylece tamamlamış olduk. Umarım güzel geçecektir sınavınız. Henüz tabii o sınav olmayanlar vardır umarım, yakalamışımdır onları. E, videomu beğenirseniz, tabii ki kanalıma da abone olursanız çok çok sevinirim. Özellikle yorumlarınızı merak ediyorum. Soruları nasıl buldunuz? Sorular yeni öğretim programına göre hazırlandı arkadaşlar. E, biliyorsunuz artık bilgi temelli değil, metin üzerinden e, daha çok soruların cevaplanacağı, bu tarz yaklaşımların olduğu e, bir öğretim programının içerisindesiniz. Ona uygun olarak soruları özellikle aktarmaya buraya çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi yorum bölümüne sizleri bekliyorum. Görüşmek üzere.